Selam mucize severler, ben Mucizevi Adam. Dün altıncı sezon on birinci bölüm Revelator bölümünün yeni fragmanı yayınlandı. Hadi gelin sizlerle beraber bir analiz yapalım ve inanılmaz detaylar var, onlara bakalım. O zaman intro gelsin. Evet, fragmanımızın ilk sahnesinde Adrien ve Nino Marinette'le Alya'ya dondurma getiriyor. Bu sahnemizde ise Marinette'in evinin duvarını sprey boyayla boyamışlar ve Marinette'in Adrien'i kötülediklerini anlatmaya çalışmışlar bu boyada. Evine çizdikleri yetmemiş gibi bir de sosyal medyaya atmışlar. Bu sahnemizde ise Marinette ve Adrien sinemaya geliyor, lakin Marinette'i kötüleyenler yüzünden buradan gitmek zorunda kalıyorlar. Evet, bu bölüm akumalanan kötümüz aslında eskiden de olan bir kötü, Pixelator adında bir kötüydü. Evet, bu sahnelerde ise dövüş sahneleri var ama fragmanın en bomba yerlerine geleceksek. Evet, işte o bomba sahne, bütün hayranların beklediği Kara Kedi'nin yeni özelliğini gördüğümüz bu sahne efsane bir sahne. İkinci bir bomba sahneye gelecek olursak, bu sahne bomba sahnelerden bir tanesi. Layla burada bütün karakterlerin gizli kimliklerini öğrenebilir. O yüzden bomba bir sahne. Evet, bu da son sahnemiz. Layla burada kendini çoğaltmış. Demek ki bu manyak kendini akumalamış ya. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Abone olup like atıp bildirimleri de açtıysanız hoşça kalın. Bay bay.